İzmir'de duygu sömürmeyi meslek edinen utanmaz 50. kez zabıtaya yakalandı. Üzerinden öyle bir para çıktı ki günde sadece 2 saat avuç açarak bir profesörden fazla para kazandığı anlaşıldı.
Ne utandı ne de uslandı. 49 ceza yiyen dilenci 50. kez yakalandı. Pişkinliğiyle sınırları zorladı.
Tamam, 200'lükler var. Burada bayağı bir milyarlar var.
İzmir zabıtası kemer altındaki duygu sömürücülerini takibe almıştı. Onlardan biri de bu adamdı. Çantasında sözde sadece bozuk para vardı.
Tamam, sen çıkar. Tamam, diğerlerini göster.
Ama zabıta inanmadı, zaten zulası da mendil poşetinde saklıydı.
Tamam, 200'lükler var. Burada bayağı bir milyarlar var. Bak bunları ayırıyorum, tamam mı? Koy içine.
2 saat içinde 2000 lira toplamıştı. Yani bir ay boyunca sadece 120 dakika avuç açsa bir profesörden 12.216 lira daha fazla 60.000 lira kazanacaktı. O utanmaza 617 lira para cezası yazıldı.
Tamam, sen çıkar.